Senin getirdiğin Special One her gün yaptığı açıklamalara baksana ya. Biz bu ligin kalitesi, biz burada oynayamayız. Ya kardeşim, yirmi milyonu alıyorsun. yirmi milyonu alırken alamam diyemiyorsun. Ama burada futbola dair bir şey göremiyor. Bir... Ya kardeşim, futbol oynat, futbol. Bir tane adama sadece yirmi milyon verdi o takım. Oynat bakalım görelim. Galatasaray'a karşı da ezildin. Hani yani varsa yoksa Galatasaray konuşuyorsunuz yani. Bu işin tadı kaçtı artık. Bırakın abi Galatasaray'ı. Biz zirvede yalnız oynuyoruz yani. Siz artık kendi rakibinizi belirleyin. Yani Beşiktaş mı olur, Başakşehir mi olur, Samsunspor mu olur? Oraya odaklanın, yapabildiğinizin en iyisini yapın yani. Sabah akşam Galatasaray ağzınızdan düşmüyor. Yönetici, hoca, taraftarlar da kitlemişler kendilerini. Yani aldığın paranın hakkını ver kardeşim ya. Yani futbol oynat, futbol konuş. Gelmişsin, vizyoner bir adamsın. Dünyanın sayılı hocasısın. Türkiye'ye gelmişsin. Yönetimden aldığın briefinglerle Galatasaray'da Galatasaray, işte hakemler, Türk futbolu. Oğlum sen ne yaptın ki geldiğinden beri? Bir şeyler yap da biz de seni görelim de.